Bir gün zimmi, gayrimüslim bir vatandaş, Sultan Murat Han'ın huzuruna çıkıp der ki, padişahım, anlatmama müsaade ederseniz bir maruzatım var. Elbette, söyle nedir maruzatın? Askerleriniz benim bahçemden dün elma yediler ve parasını da ödemediler. Bu dediğin nasıl olabilir? Bir yanlışlık olmalı. Yanlışlık yok padişahım. Murat Han derhal araştırılmasını emreder. Kısa zamanda üç askeri huzura getirirler. Sultan onlara sorar. Bu zimmi vatandaşın söyledikleri doğru mudur? Askerlerden biri der ki, doğrudur sultanım, ben yaptım. Peki ama nasıl? Kul hakkını düşünmedin mi hiç? Padişahım, benim yediğim elma yerdeydi ve çürüktü. Çürük bir elmanın para edeceğini düşünemedim. Nitekim bu iki arkadaşım da oradaydı. Onlar ağaçtan elma kopardılar ve parasını da bir kese içinde bahçeye attılar. Padişah adama sorar, askerlerimin söyledikleri doğru mudur? Evet, o ikisinin kopardığı elmaların bedelini aldım. Peki, öyleyse istediğin nedir? Diğer askerinizin yerden aldığı elmanın bedelini de isterim. Peki, o çürük elma için ne istersin? Bir kese altın isterim. Bir çürük elma bir kese altın eder mi hiç? Bun haksızlık değil mi? O zaman hakkımı helal etmem. Peki, al sana bir kese altın. Zimminin gözleri dolar, kendisine uzatılan keseyi eliyle iter ve kelime-i şehadet getirir. Sonra der ki, efendim maksadım altın falan değildi, Müslüman olmadan önce son defa adaletinizi tecrübe etmek istemiştim. Beni affedin ve aranıza alın. Dostlar görüyorsunuz, her hak ödenir, kul hakkı ödenmez. Allah kul hakkına girmekten korusun inşallah. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.